Merhaba canlar. Ben Devrim Ezberbozan. Hepinizi yürek dolusu sevgiyle selamlıyor, Yüce Türk milletinin önünde saygıyla eğiliyorum. Yeni nesil Atatürkçülük, Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür diye tanımladığı nesillerin yetiştirilmesi için temel oluşturmaktır. Bunun için öncülere ihtiyacımız var. Kendi aklınızı kullanıyor ancak kısır döngüden bir türlü çıkamıyorsanız inanmanızı isterim ki doğru kanaldasınız. Önümüzdeki günlerde yayınlayacağımız sıralı videoları izleme lütfunda bulunursanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. En kısa zamanda görüşmek umuduyla esenlikler dilerim.